Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon'un nasıl ayarları yapacağız. Öncelikle burada G P S'ini açmalıyız. Ve Pokemon'a girelim. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Hadi girin. Ayarlamayı göstereceğim. Bunu bakın. Buna koyacağız. Bunu bin dokuz yüz koyacağız, tamam mı? Şimdi hadi tıkla, hazırlan ve hazır. Hazır. Durun arkadaşlar. İzin ver. Ve böyle çıkacak. Ben bir başka hesap eklediğim için yeni hesap açacağız. Ama benim bir hesabım var. Mega videocu diye hazırım. Görürsünüz arkadaşlar. G P S'ine en önemli şey, tamam mı? Açmayı sakın unutmayın. Bende frak yok arkadaşlar. Chest pin var. Şu chest pin. Arkadaş buradayım. Gördünüz mü? Hesabım Polat Adil. Umarım videonu beğenmişsinizdir. Abone olup bildirimleri tıklamayı ve beğeniyi basmayı sakın unutmayın. Bay bay.